Hatice Turhan Sultan İstanbul'u dolaşmaktan çok hoşlanır. Yanına Sadık Nedimesini alır, güzergahı arabacıya bırakır. İhtiyar faytoncu Valide Hanım'ın huyunu iyi bilir. Daha ziyade fukaranın içine sürer ve gezi bir garip gönlü yapılarak sonlanır. İşte yollarının azap kapıya çıktığı günlerden birinde boyu büyüklüğünde testiyi sürükleyen minik bir kız dikkatini çeker ve dizginlere asılır. Arabanın perdesi belli belirsiz aralanır ve bir çift meraklı göz küçük kıza takılır. Kızcağız güç halle testiyi kucaklar, lüleye dayar. Alttan diziyle destek verip doldurur ama indirmesi çok zordur. Nitekim beklenen olur. Ağır testi yalağa çarpar ve parçalanır. Minik kız kısa bir şaşkınlığın ardından kırıkları toplamaya başlar. Bir yandan içli içli ağlar, bir yandan dizini döve döve ağıt yakar. Valide Sultan dayanamaz. Gelip küçük yavrunun başını okşar. "Üzülme güzelim," der. "Ben sana daha güzel bir testi alırım, tamam mı?" Küçük kız, "Ben testiye üzülmüyorum ki," der. "Kendime kızıyorum. Kocaman oldum ama eve hayrım dokunmuyor. Söyleyin, eğer çeşmeden su bile getiremiyorsa Saliha neye yarar?" Bu olgunluk, bu iş yapma hevesi, bu mesuliyet şuuru ve bu berrak lisan Valide Sultan'ın dikkatini çeker. Sorar soruşturur. Saliha'nın civar konaklardan birinde yaşayan bir besleme olduğunu öğrenir. Hemen kararını verir. Onu saraya yerleştirir. Bir kadınlar akademisi olan haremde onlarca cariye vardır. Ancak Saliha dilaşup şefkati, merhameti, becerikliğiyle akranlarına fark atar. Hiçbiri cömertlikte onunla yarışamaz. Kaldı ki benzersiz nakışlar yapar, manalı şiirler yazar.
Nitekim ikinci. Mustafa'ya eş, birinci. Mahmud ve üçüncü. Ahmet'e anne olur. Saliha Sultan ikbaline vesile olduğundan mıdır bilinmez, su hayrına çok para harcar. Yine bir gün oğlunu çağırır ve azap kapıya bir çeşme yaptırmak istediğini söyler. Üçüncü Ahmet sorar. İyi ama anne nasıl bir çeşme? Saliha Sultan orasını mimarlar bilsin der. Yalnız küçük kızlar testilerini kırmasınlar yeter.